Arkana dönüp gülen sen.
Gülmüş gibi davranabilir.
Darılıp birine.
Çok şükür. Videoma hoş geldiniz. Bugün benim için inanılmaz özel bir gün. Çünkü en sevdiklerimle Miray şu an burada. <laughs> Ve Rojbin'le. Rojbin'i yol üstünde alacağız. E, Bengü'yü ve Bengü'nün ilk albümü Bir Yol Bu'yu dinlemeye gidiyoruz aslında. Allah'ım o kadar heyecanlıyım ki. Yani albümün tamamını söyler mi bilmiyorum ama e, mutlaka bir beş şarkıyı söyler diye düşünüyoruz.
Mutlaka.
Öyle Bir Yol Bu'yu dinleyeceğiz. Bu bence e, dinlemeye gittiğim en özel günlerden biri benim için. Çünkü biliyorsunuz dört yıldır bekliyorum. Benim ilk vlogumu bile <laughs> izlerseniz görürsünüz. Gerçekten benim için çok büyük bir olay. Hemen çiçeklerimi göstermek istiyorum. Pembe karanfiller. Ee, ve bunu gerçekten dün Miray'la seçtik çiçeği. Bakıyoruz bakıyoruz hani anlamlı bir şey olsun vesaire derken sonra V D S'nin sözlerinde e, karanfilimde soğuyor, soluyor mu göğsünde diye bir söz var. Ve aynı zamanda klipte de beyaz karanfiller var. Yani bu kadar tesadüf olabilir. Çok tatlı da bir kartım var. Gerçekten o sözleri ve klibi unutarak seçtik yani.
Evet. Tam işte yani.
Ve çok tatlı. Böyle pembe karanfilin anlamı da çok tatlıymış.
Pembe olarak da kendi imzanı attın.
<laughs> Evet, pembe demek ben demek olduğu için zaten. Şimdi yol üstünde <laughs> Rojbin bir düğünde e, Göktürk'ten onu alacağız. Hiç yol üstü değil bu arada ama olsun. E, <laughs> Rojbin bugün alkol seviyesi hem düğünde içecek hem akşam ve oynama seviyesi sekizden gece dörde kadar.
Olsun. Oynama seviyesi peki.
Gerçekten inanılmaz. Allah ona kolaylık versin diyoruz. Ve şimdi çıkıyoruz. Ay çok heyecanlı.
Düğün günümüz.
Düğün günüm gibi bir şey yani. Albümü dinleyeceğim ya. Hani umarım tabii ki on iki şarkıyı birden söyler ama sanmıyorum yani on ikisini. Yani tam olarak lansman konseri olmadığı için bu.
Bence hareketlileri söyler.
Ya vaktimiz var sevgilimi söyler.
Vaktimiz var sevgili.
Girdap çok sevildi. O söyler, onu söyler.
Evet.
Şeyi söyler o e, Jale'nin şarkısı olan bu şarkılar senin için. Çünkü o cover şarkı ve o da önemli bir şarkı, onu söyler. Bir Yol Bu'yu hiç söylemiyor. Ben onu söylesin çok istiyorum.
Evet ya, onu bir dinleyelim artık.
Evet, onu sadece bir doğum günümde dinledik. Ben bir kere de Bursa'da dinledim. Bursa'da böyle akustik versiyonunu çalmıştı. O da çok güzeldi ama böyle hareketli halini doya doya dinleyemedim onun.
Ha. E bir de Pişman Boy'u söylesin.
Pişman Boy kesin söyler. O da çok sevildi.
Ona bayıldım.
Bir on dakikaya çıkıyoruz. Line-up'ta görüşürüz. <laughs> Ben çok heyecanlıyım.
Bir gülmek kederim, bir daha da gülmedim, bir daha özlenmeyeyim hiç kimseyi senin kadar. Sevgilim duymaz mısın senin için bu şarkı? Ararım bulamam cennetim nerede? Daralır yüreğim, daralır birine. Ararım Seni aradım bulamam. Yüzüm çekilince aradan, kaderim bu değil. Sensiz hiç sevmesen de olur. Yüksek uçan kuşum, yüreği sarhoşum, acı çeker gibi. Ben ağlarken utanmadan arkını dönüp gülen sen değil mi? Ne oldu, pişman mısın? Bir gün
Bugün Gülşen konserimiz var. Ama Gülşen konserinden önce de Nişantaşı'nda en çok denemek istediğim pizzacıdayız şu an. Taha ve Rojbin de bizlerle. Hemen onları gösteriyorum.
Selamlar.
Nasıl çekiyorum anasını satayım. Gözüküyor musunuz? Çok güzel pizzalar söyledik. Birazdan göstereceğiz. Ay çok heyecanlıyım. Ay çok heyecanlıyım.
Heyecanlıyız. Gülşen konserine hazırız. Simlerimizi giydik.
Simlerimizi gibi birazdan kırmızı
Boyandık.
Çok sade giymişsiniz ama ya.
rujlarımızı süreceğiz. Yemek yiyeceğiz. Ama transparanım işte daha Gülşen'ime yaraşır. Daha ne yapayım?
Sim giymişim, sim olmuşum.
Sim giymiş.
Daha ne giyeyim?
E yaz geldi hani boğazlı kazak kaç.
Ama askılı.
He, anladım.
Üşürüm olmuşum akşam.
Şey, kırmızı ruj süreceğiz.
Ha?
Kırmızı ruj süreceğiz.
Değil mi?
Ay evet.
Boğazlı.
Boğazlı dediği.
Tam iki yıl önce yine iki bin yirmi üç Mayıs'ta gitmiştim. Tam iki yıl arayla. İki yıldır bir gün bile aklımdan çıkmıyor Gülşen'im. Güzel mi? Pırasalı? Ekmeği mi böreği mi?
Kolonyayı alsam düşer mi?
Pırasalı hiçbir şey sevmem. Hmm.
Hala.
Ben soda içince çok geğirdiğim için <laughs> dışarıdayken içmiyorum. Ayıp olmasın diye size yoksa. Soda içince Recep İvedik gibi oluyorum. <laughs> Bütün gün. Gülşen de gavart burç. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım.
Üç saate kadar canlanma.
<laughs> Pizzalarıma bakın, arkadaşlarıma bakın, pizzalarıma bakın, arkadaşlarıma bakın. Hangisinden başlasak mı? Hadi başlayın. Herkes istediğinden başlasın hadi. Hmm.
Bura yazıyor bura. Adamı getirtmeye çalışıyorum.
Gelir ya. Bir şey bir şey peyniri. Ha ben isterim.
Ya ister misin?
Ben çok isterim. Onu sıyırırım bırak.
Kızım yer yok ama.
Onda ye. Ben fitness'i çok beğendim, çok beğendim, çok beğendim. Bana bakın ama. Ben onu sıyırabilirim.
Al abla.
Aynen diyet. Ekmek vereyim mi abla? Diyor ya meyve sebze yiyen pazarda adına.
Tropik meyve salatası. Gerçek bir Gülşen fanı olduğum için Gülşen bandanamla ortamdayım. Çok heyecanlıyız.
Çok tepkiliyim.
Kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, oradayım. Dağlar bayırlar olsun yollar. Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, oradayım. Dağlar bayırlar olsun yollar, hepsi hikaye, firardayım. Tenime dolan ben toz duman ilk günden ilacım sende. Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşma. Gerçek aşklara değişti benden uzak ol. Daha iyi, az daha iyi. Olmuyor geceler sana. Mecbur ayrılığın yasını, kalpten ağrıların en hasını. Kalmasın yerde gözyaşımı. Gel sarıla sarıla uyut, ya da uyutma. Sevişe sevişe konuş. Bir bilsem sen de kızıyor musun, yoksa gezindin mi kalpten kalbe? Sana iltimas ben ben de. Yak söndür sorma, maksadın ne? Herkesi oralara ortalık karışsın. Kötü niyet yok maksat dudaktan sökecek yavrum. Gölünü teninle ne hoş, ayrılıktan sonra var mı önemi? İçimde hiç art niyet yok, ben böyleyim. Ben de mi yaptım vallahi, aşk için düştüm varlığı. Ya tutar da bir denk gelirse. Hiçbir tesir altında kalmadan ardından koştum dokunmadan aklımla senle kavuşmadan ölmem. Bir güzellik yapsana, gecelerle kalsana, kitabında oldu gel uysa da olmasa da çekeceğim var elimden, alacaklıyım tenimden, ne dediğini. Sen bana Ben Allah'ım bende çaresi yok. Uzun boyundan mı, serin suyundan mı, zamansız olman mı? Zaten aşk ne zaman, zor zaman, kolay dağ gibi dumanı istemez, ah sever kalp kardan adam. O elin üstüne güneşle uyuyorum, kalktığımda yoksun yine. Dünümü bugünümü geleceğimi çaldın, bak yine de kızamıyorum canım. Canım. Bu can gideyim. Güzeller ne de sorarım elbet kendime aynı zor soruları. Delik heyecan mıydı söyle. Bir taraf seç, o ben olayım. Günahın boynuma Anlatmak imkansız güzelliği. Anlamıyor bu korkaklar, sevenler anlar alim. Kaldır be, sevinirim yar her daim. Avurur gel olur, olmaz aşklarla. Seni hep sevdim hep senden. Gel gel sarışınım gel, ben sana aşığım gel. Gel gel gülüşüm gel. Kimseyi yanına sokmadım da. Hasret sevgilimler masallar. Kaldır kollarını teslim ol, etrafın sarılı. Sabret aşıksın sana ben.
Tolgshow'a geldik. Çok heyecanlıyım. E, biletlerini beş ay önce aldığımız <laughs> ülkede bir kıyamet kopmadığı için ertelene ertelene bugüne gelen e, sonunda Tolgshow'umuza ve Tolga Çevik'imize kavuşuyoruz. Keşke kenara altın atsaydık <laughs> dedik bu arada. Aşkım bayağı kâr ederdik bu arada.
Ben de. Erkeklerde sıfır heyecan.
Ne kadar heyecanlısınız.
Heyecandan kuduruyorum.
Zaten zorla gelmiş gibiler.
<laughs> Çok tepkiliyim abi gibi oldu.
Buradan Miray'ımızı da bir analım.
Ay evet. E, şu an gördüğünüz gibi burada aslında Miray olacaktı.
Ama ben varım işte, nasip.
<laughs> Ama kardeşinin mezuniyeti olduğu için Miray bizimle gelemedi. Kime niyet kime kısmet dedikleri bu olsa gerek.
Olmaz, sensiz olmaz, sensiz olmaz. Yanıyor yanak. Ah Olmaz, olmaz, sensiz olmaz, sensiz olmaz. Gözyaşlarım durulmaz, ah olmaz, sensiz olmaz. Yanıyor yanaklarım.
Bunu yapmam yasaktı, karıma söylemek.
Dırırırım. <laughs> En korktuğum konumdayım.
Yine aynı konum.
Ama çok özledim ya. Bir sene ya arkadaşlar, bir sene be.
Gerçekten ben de. Hadi kapat yiyelim.
Sen ye ye, seni çekmiyorum şu an. Dönere zoomluyorum.
Hmm.
Söylemesi aç bir ayı olduğum için papatya dürümün üstüne bir de asayı aldık. Gel buraya.
Bunu hemen söylemek zorunda değilim. <laughs> Başka bir günmüş gibi davranabilirdim.
<laughs> Ben tarih değiştirip falan vlog editliyormuşum değil mi? Hani aynı gün yemiyormuşuz gibi. Yemin ediyorum ki aralarında on beş dakika falan bile yok herhalde.
Oha.
<laughs> İşte.
Evet yok canım.
Yani şöyle düşünün, papatya dürümden kalkıp Kasaca'ya yürüdük.
yüz metre.
Aynen.
Kasa çayı değil. Kasa çayı. Kasa çayı.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Borsuk çayı.
Ben asayı diyemiyorum biliyor musunuz? <laughs> Bakın en az
Ben kasa çayı ne diyorum?
<laughs> bakın minimum minimum yüz kere asayı açayı falan dedim. Yani o beynim kabul etmiyor asayı demeyi.
Saygı duyuyorum.
<laughs> Dinliyorsun ve yargılıyorsun.
Ne büyük dertler.
Dinliyorsun ama yani biraz da cringe duruyor be kardeşim.
Yani ben de Elvin'den öğrendim.
Ben Şeyma Subaşı'dır bu arada. iki bin on beş Şeyma Subaşı falandır yani.
Asayi'nin şeyi Elvin'di. Şeyma Subaşı alt etmiş.
Oğlum Şeyma çok daha önceden başladı bu işlere bak. Sen Şeyma'yı geç takip edin.
Elvin Balilerde Malilerde başladı ya.
Aa, Şeyma daha iyi.
Alt etmiş.
Şey, Maça, Asayi Şeyma'dır. Eşittir. Bu kadar. Yoga Elvin'dir mesela.
Hı. Ben daha Elvin diyorum.
Yorumlarda tartışalım. <laughs> Şeyma, Şey, evet, Şeyma'dan mı öğrendiniz, Elvin'den mi öğrendiniz ilk böyle bundan on sene önce falan.
Aç. Anket aç. Sen de öğrenememişsin ki.
Ben hala öğrenememişim. Şeyma bana yeterince iyi öğretememiş. Havaya bakın ama. Yazdır. Artık yazdır.
Gelmiştir.
Bayramdır. İşte bunlar benim bayramlarım. Rakı, meze, Cemre ve Fers. <laughs> Rakı ile mezeyi sizden önce saydım fark ettiyseniz. <laughs>
Allah seni kahretsin.
Ee, yirmi altı Mayıs Ferz'in, otuz bir Mayıs Cemre'nin doğum günü. Bize böyle onlara hafif bir tık geçinden bir doğum günü kutlaması yapıyoruz. Üçümüz. Biraz masada eksiklerimiz var ama görüyorsunuz manzaramızın güzelliği.
Ya Duru için de bir servis açabilir miyiz ya?
Bir, bir tane de duruyor rakı koyacağız onun hatırına. Öyle kızlar yirmi bir oldu. Ee, bizim
Hayır ya. <laughs>
Yaşı söyleme sen.
bizim beş aylığına aynı yaşta olduğumuz o e, yılın o dönemi. <laughs> Sadece bu beş ay aynı yaşta oluyoruz.
Beş ay seni zorbalayamıyorum.
Evet, beş ay ablalık yapamıyorum. Ondan sonra ben yirmi iki olduğum için hemen ablalığa bürünüyorum. Aynı zamanda iki hafta sonra Ferz Work and Travel'a gidiyor. Biz bir yandan ona böyle bir veda gibi de oldu.
Beni koğuşa yolluyorlar.
Ferz'i koğuşa yolluyoruz. Ohio'ya gidiyor. Çok küçük bir yere. Büyük adadan da küçük bir yer değil mi?
Heybeliada'dan bile küçük kanka.
Ne? Ferz e, e, mekanın balkonunu bize kapatmışız gibi oldu. Zaten şurada bir masa var. Hani gelirse bir orası gelir.
Gelmeyecekler ve ben oraya otururum.
<laughs> Gelmeyecekler ve seni arka masaya yollayacağız.
Hediyemi verin artık.
Aa evet. Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Cemre'nin bilekliğine bakın. Bu e, gümüş üzeri pirinç kaplama mı?
Evet.
Ben bunu iki yıldır falan istiyorum bu arada.
Çok güzel. Gel ben takayım sana.
Pirinç üzeri.
Kanka ya kolum şişko gelirse?
Açılıyor mu?
Direkt giriyor. Çok iyi oldu.
Ha, çok güzel Cemre.
Çok güzel oldu. Dur bakayım, çekeyim, ben de çekeyim. Bana dön.
Kolum böyle sakat gibi mi duruyor?
Ay.
<laughs> Beklediğimden çok daha küçüklermiş ama çok
Ama çok daha güzel.
Hı,
güzeller.
Sen de belli olur ama.
güzel güzel.
Ben mesela çok koca kafalıyım ve çok saçlıyım. Bende hiçbir şey belli olmuyor.
Ben de çok koca kafalı ve ben çok koca kafalıyım ve çok saçlıyım.
Bok koca kafalısın sen. Aşkım benim yanımda değilsin. <laughs> Küçük kafalı görünmenin formülü yan, senden daha koca kafalılarla takılmaktır.
Bilerek bilerek küpe takmadım. Hediyemi biliyordum zaten.
Cemre hediyesini biliyordu. Ne yapalım, onu seçtirdik ya. Hiçbir şey beğenmeyen iki tane karı var burada.
Aa!
Aa, ikimiz de bu
O kolay
Niye
arada
seçti yine.
şaşırdınız sanki çok büyük bir hakaret etmişim gibi.
hayır, ikimiz de bu arada iğrenç Adidas pantolonlar beğendik ama alınmayınca ikimize de takı denk
<laughs> Evet.
Yani işte ya zevkiniz çok kötü ya da çok zor <laughs> benim.
geldi.
Benim hediyem ne?
Söylemeyiz.
Evet, bilmiyorsan söyle.
Ama çok çok cute bir şey.
Evet. Ay çok
Ay çok güzel.
Güzel oldu.
Çok tam günlük ve Cemre'nin tarzı bir küpe.
bir şey diyeceğim. Ben ben şey çok seviyorum mesela. Sizin aldığınız şeyleri her gün takabilmeyi çok seviyorum.
Aşkım sana pırlanta set almışız gibi oldu. Bir kolyen eksik yemedi.
Evet.
Hani düğünde takılır ya böyle set.
Kolye bir tane ben bunun şeyini almıştım. Onu tak.
Kanka onu biraz e, şey kısmı boş kalsın istedim.
<laughs> Tamam.
Gerdanı boş kalsın biraz.
Aynen.
Gerdanı da başkaları doldursun. Peki niye çay poşetinde getirdin Ferz?
Onun başka küçük poşeti yoktu.
Çado.
Şu sofraya bakın. <laughs> Kimse konuşamıyor.
Bir şey diyeceğim, ben kafamı sokmak istiyorum buna. <laughs>
Hayır Sezai'ye bakın. Peki niye böyle bir şey oldu mesela? Biraz sohbetimiz sarmadı herhalde Ferz. Sonra masanın hali.
Hayır Sezai açacağım.
Manzaramız. <laughs> Seni şu an çok iyi bir manzarayla çekiyorum.
Olsun muydu ya?
Biraz K T S falan açsan.
Evet, No Snap dinleyelim.
Başa otuza istiyorum o golüne kaçalım burada. Sardım mı en başa, düşmem o tuzağa. İstiyorum o golüne. Aşkı bensiz arıyor. Seni istemeye artık son verdim kendimi. Neden aşkımı yerlere serdin? Arasam da artık dönmem. İçsen de ben yere düşmem. Artık son verdim kendimi.
Düşme gerizekalı.
Ya abi buna içim var.
Yola düşecek şimdi.
Ben işeceğim bu sefer.
Hiçbir
Ahmet Kaya mı dinlesek sonra ya?
Ama böyle içerse
Ha.
hayır, en sağdaki
Ağzıyla içmiyor ki, götüyle içiyor. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Manifest üyeleri dün para bizde de oynarken <laughs> bizim onlar dinleyerek rakı içmemiz.
Bu
Koy.
Ahmet Kaya açacaktınız.
Sana alkış yok, anca finger snap.
Benimkinde toz doldu ya galiba. Kenan Doğulu tutamıyorum zamanı on bir dakika akustik.
Ya bir şey diyeceğim. Duymalıyım.
Masal anlatsan da.
Masal anlatsan da.
Kalbim triplenmeye toparlasa da ezberledim gitmeyi.
Olmazsa da ezberledim gitmeyi.
İnsan sevdiğine böyle yapar mı?
O sırada benim şalgam.
İnsan sevdiğine böyle yapar. İnsan sevdiğine gerçekten böyle yapmaz abi.
Cemre her şarkıyı dinlediğimizde bunu soruyor, biliyor musunuz?
Cemre sigaranı bıraktı, dileğini dile.
Diledim.
Bir, iki.
Uhu! Ay iki çıtır yirmi birsiniz artık.
Ben bu ana kadar resmi olarak yirmi bir olmamıştık kanka hiç.
Zaten o...
Gözlüğünü bir çıkarsan mı brom ya? Sen üfledin. Ben üfleyemedim.
Ya bir öncekinde sen üfledin Cemre. Allah kahretsin.
Ilgım sen de üfle. Ilgım da bir dilek dilesin.
İki, üç.
Bir, iki,
Ben <laughs> ne kadar acelesiz. on bir yaşındaki kuzenim gibisiniz.
Hadi bir daha.
<laughs> İki. Çok şükür.
İyi seneler herkese, iyi
Teşekkür
Çok sağ olun.
çalışmalar.
ederiz. Tam bir aydır çektiğim <laughs> vlogumu kapatmaya geldim. Ee, Mayıs çok doluydu ve çok güzeldi. Gerçekten Mayıs ayından aşırı memnunum. Ama Haziran ayından da aşırı mutluyum. Çok güzel bir Haziran olacak bence. Ben de tam final dönemime girmeden önce bu videomu artık editleyeyim ve paylaşayım dedim. Ve videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.